Selamlar. Çünkü Kadın'a hoş geldiniz efendim. Değerli takipçilerimiz, iyi ki varsınız, iyi ki oradasınız, iyi ki beraberiz. Ve gün geçtikçe de artıyoruz, çoğalıyoruz sizlerin e, bu takipleri sonucunda. Ve inanın sesimizi duyuracağız. Size bugün e, Rojin Kabaiş'ten bahsedeceğim. E, bu üniversite hayaliyle, okuma hayaliyle ve okuma aşkıyla e, lisesini bitirmiş, üniversite sınavına girmiş ve kendi memleketine yakın olan Van Üniversitesi'nde okumak üzere babasıyla birlikte yola çıkmış ve oradaki Van Gölü kıyısına yakın bir yerdeki bir e, işte ne diyorsunuz e, kalınan yer, öğrenci evine yerleştirilmiş. Hatta giderken babasıyla da fotoğrafları falan var. E, babasıyla da e, gidiyorlar. Onun çok sevdiği keklerden, baba bunlardan alalım diyor Rojin. Onlardan alıyor, orada kek falan yiyecek. Ondan sonra e, işte bisküvilerini alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor. Orada oturacak, yeni bir hayata, yeni bir e, eğitime başlıyor. Üniversite eğitimi önemli bir eğitim çünkü insanı farklı bir e, boyuta getiren bir eğitim. Şimdi bununla, bu durumda gidiyor. Hatta Rojin biraz da çocuk ruhlu zannediyorum. E, görmedik, tanımadık ama olayı baştan beri takip eden birisi olarak çocuk ruhlu, çünkü orada yerleştikten sonra babasına el sallıyor, babasını gönderiyor ve işte odasına çıkıyor, odasına yerleşiyor. Yerleştikten sonra da diyor ki e, telefonla konuştuklarına ya da etrafındakilere, ben diyor bir diyor göl kenarına gidip çakıl taşı toplayacağım diyor. Şimdi güzeldir taş toplamak, hani deniz kenarına da gitsek taş toplamayı severiz. Değişik o suyun e, üzerinde oyunlar oynadığı değişik tipte e, çakıl taşları bulursunuz. Onlarla eğlenirsiniz, hoşunuza gider. Benim hala bu yaşta bile hoşuma gider açıkçası. Rojin de böyle biraz çocuk ruhlu. Onu yapmak için çıkıyor. Gidiyor, diyor ki yani burası işte bahçemiz bizim. Burası bir üniversitenin kampüsü, üniversitenin e, talebelerinin yaşadığı bir e, yer ve kız talebelerin olduğu bir yer. Ben buradan yürürüm. İşte Van Gölü kenarına giderim. Ben de bir kere Van'a gitme e, işte şansını elde ettim. Orada gittim, Van Gölü'nü de gördüm. E, çok keyifli bir yer Van'da. E, ve orada işte deniz, e, o göl kenarında dolaşacak, gezecek, bir şeyler yapacak, taş toplayacak. Hatta yanına da o babasının aldığı kekleri de alıyor. Yani orada da otururum, yerim gibi. Yanının elinde telefonu bilmem nesi. Fakat Rojin ortadan kayboluyor.
on sekiz gün boyunca Rojin'i bulamıyorlar. Baba perişan, baba e, sıkıntı içinde. Neyse on sekiz günün sonunda maalesef ama maalesef Rojin'in aslında bulunması gerektiği yerden çok daha uzak bir noktada sanki gölde boğulmuş, daha sonra da e, su tarafından daha öbür tarafa atılmış gibi ıslak bir halde cesedi bulunuyor. Şimdi işin tuhaf tarafı bu. Bunlar bir süre önce olan olaylar ve hemen tabii ki e, cesedi bulunduktan sonra işte şöyle bulundu, böyle bulundu, zaten gazeteden, işte ne bileyim televizyonlardan, medyadan takip ettik hepimiz. Efendim, Rojin'in cesedi bulunuyor ve e, herkeste olduğu gibi, başına böyle işler gelen herkeste olduğu gibi adli tıbba gönderiliyor. Adli tıpta işte burada bir enteresanlık var. Adli tıpta verilen bir rapor, rapor geliyor. Raporda e, Rojin'in e, boğulma e, ile öldüğü diye düşünüyor, öyle hatırlıyorum. E, boğulma sebebiyle öldüğü ve bunun arkasından da e, ama üstünde bir erkek D N A'sına da rastlandığı söyleniyor. Fakat öyle ilginç bir konu var ki ortada. E, de, neyse işte Rojin intihar mı etti, düştü mü, ne oldu? Yani kimse burada bir şey yok deyip herhangi bir suçlu bulunmadan olay kapatılmaya çalışılıyor. Kapatılmaya çalışılıyor ama baba mutsuz. Baba bu mücadeleyi sürdürüyor. Ben kızıma kim ne yaptıysa onun katil zanlılarını, o canileri bulmak istiyorum. Ve bu mücadelesini bırakmıyor uzun süredir. İşin içine o kadar mücadele ediyor ki baba, İşin içine sivil toplum örgütleri giriyor, kadın dernekleri giriyor, bir takım işte çalışmalar, milletvekilleri falan da destek veriyor. Yani bu olacak bir şey değil. Ve üstünde erkek D N A'sı bulundu. Yani işte oradan tuttular, kenara çekerken belki e, elbisesinde erkek D N A'sı bulunmuş olabilir ya da bir yer. Ama şimdi e, adli tıpçılar ya da doktorlar ya da hukukçular bunu daha iyi bilir ama e, bu tür D N A bulumlarında e, D N A'nın nerede bulunduğu, vücudun neresinde bulunduğuyla ilgili bir açıklama yazılırmış o dosyaya, o e, açıklamaya, adli tıp raporuna. Ve bu açıklama o rapora o dönem yazılmıyor. Neden? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz neden. Yazılmıyor efendim. Ve babanın bu mücadelesi sonucunda adli tıbbın bu raporunda e, D N A'nın bulunduğu noktalar işaret edilmediği için geri gönderiliyor rapor ve tekrar rapora e, vücudun neresinde bulunduğu bu D N A'ların erkek, iki tane erkeğe ait e, D N A'nın bulunduğu söyleniyor. Ve nerelerinde, vücudun neresinde, kıyafetinde mi, giysisinde mi, başında mı, elinde mi, nerede bulundu diye bir e, soru soruluyor ve bu e, açıklama adli tıptan geliyor ve dosyaya ilave ediliyor. Nedir bu açıklama biliyor musunuz?
İşte asıl olayın koptuğu yer burası. Maalesef ama maalesef o küçücük kız çocuğu Rojin'in bütün umutlarını söndüren iki tane ahlaksız kimse, iki tane insan altı yaratık kimse, iki tane sapık kimse, Rojin'in cinsel organında, vajinal bölgesinde ve göğüslerinde bulunuyor. Şimdi bu olduğu zaman işin şekli değişiyor. Bunu siz de tahmin edersiniz. Baba çıldırıyor. Herkes ayağa kalkıyor. Televizyonlar programı veriyor. Biliyorsunuzdur iki üç gündür bu şeyleri siz de takip ediyorsunuz. Ve bu durumda, bu durumda e, hemen bir e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir e, önerge veriliyor. Bu iş takibe alınsın meclis tarafından. Evet, gündeme geliyor. Meclisteki, meclisteki A K P ve M H P milletvekilleri tarafından bu önerge reddediliyor. Evet, evet. Reddediliyor. Neden? Battı mı size? Ben bütün A K P ve M H P milletvekillerine buradan sesleniyorum. Ya Allah rızası için çoluğunuz var, çocuğunuz var. Bir kere oturun bir düşünün. Sizin Allah korusun ama kızınızın başına, oğlunuzun başına böyle bir şey geldiği zaman nasıl ve niçin reddediyorsunuz? Yani hayır efendim bu araştırılmasın. Peki niye araştırılmasın? Neden? Bulunmasın mı failler? Bulunmasın mı caniler? Bulunmasın mı sapıklar? Üresin mi? Daha mı çok olsun? İnsanlar sokağa çıkamasın cehaletten, korkudan, okumasın kızlar. Bunun için mi yapıyorsunuz bunları? Bilmiyorum ama bu Rojin davası daha çok su kaldıracak. Daha çok su akacak bu köprünün altından ve akan sular da ta nereye ulaşacaksa bütün kadın sivil örgütleri, bütün e, Türkiye'deki sivil toplum örgütleri tarafından da takipte. Biz de çünkü kadın olarak takibe alacağız ve birçok kişinin de kapısını çalacağız bununla ilgili ve sizinle de paylaşacağız. Rojin'in kanı yerde kalmayacak. Babasına da helal olsun diyorum. Baba gibi babaymış. Kızına sahip çıkıyor ve sonuna kadar bu canilerin yakalanması için elinden geleni yapıyor efendim. Eğer istiyorsa, kim istiyorsa bu konuyla konuşmak isteyen olursa da bize başvursunlar, bize e, arasınlar, bizimle de irtibata geçebilirler. Biz bu konuyu bir kenara koymayacağız. Rojin'in kanı yerde kalmayacak. Nurlar içinde yatsın, ışıklar içinde uyusun. Zavallı, küçücük o okuma hevesiyle dolu genç kızımız. Çünkü kadın.